Rusya'nın müdahalesi Suriye'deki ateşi hararetlendirdi.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
on günlük Rus bombardımanı sonrası kara harekatına girişen Suriye ordusu, Özgür Suriye Ordusu'nun yoğun direnişiyle karşılaştı. Bu görüntüler Hama'da kayda geçti.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Özgür Suriye Ordusu savaşçıları Suriye ordusunun zırhlı konvoyunu tanksavar füzelerle vurdu.
دبابي. Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Yine Hama'da kayda geçtiği belirtilen bu çatışmadaysa Rusya'ya ait olduğu iddia edilen bir saldırı helikopterinin vurulduğu görülüyor.
ليك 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 عسكر على ظهره.
Suriye ordusu ise topçu roketleri ve obüslerle muhalif gruplara ait mevzileri yoğun ateş altına aldı. İran destekli Hizbullah gerillaları da Suriye ordusu saflarında savaşıyor. Rusya da piyade harekatı ile koordinasyon içinde havadan bombardımanına aralıksız devam ediyor. Rus savaş uçakları son yirmi dört saatte Hama, Lazkiye, İdlib ve Rakka bölgelerine altmış dört sorti yaptı ve elli üç hedefi imha etti. Ne var ki kağıt üzerinde DAEŞ'i baş düşman ilan eden Rusların Suriye'de yine rejim muhalifi grupları hedef aldığı görüldü. DAEŞ'le ilgili önemli haberse örgütün Suriye dışında savaştığı ikinci cephe Irak'tan geldi. Irak Hava Kuvvetleri'nin DAEŞ'in lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'nin konvoyunu vurduğu açıklandı.
Abu Bakr al-Baghdadi was seriously wounded in an airstrike in Iraq in March.
Bağdadi'nin komutanlarıyla buluşmak üzere Elenbar'dan Kerbela'ya gittiğini haber alan Irak ordusunun konvoyu vurduğu, Bağdadi'nin akıbetinin ise bilinmediği bildirildi.
Wounded in an airstrike on a two-car convoy in Al-Baj in Iraq, close to the Syrian border. Abu Bakr al-Baghdadi was seriously wounded in an airstrike in Iraq in March.